Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir iki bin yirmi beş yılı Oğlak Burcu yorumundan herkese selamlar. Evet sevgili Oğlaklar, bu retro döneminde yorum kalmıştı. Şimdi siz de çekelim. Evet, başlamadan evet, tabii ki önce arkadaşlar kanala lütfen abone olup beğeni yapıp bir de yorumlarda bize bildirim yapın. Evet, şöyle bir baktığımızda ne de olsa da iki bin yirmi beşe de beraber girdiğimiz için iki bin yirmi dört yılını şöyle bir yavaş yavaş uğurlamaya başladık. Eğer kanalıma dediğim gibi abone olmadıysanız çok üzülürüm. Lütfen abone olunuz ve bildirimleri açınız. Ve yeni videolar yüklendiğinde de bildirimler size haber versin sevgili arkadaşlar. Yorumlarınız benim için önemli. Neticede sizlere elimden geldiğince en şeyi bilgileri vermeye çalışıyorum. Çevrenizdeki WhatsApp gruplarıyla da tabii ki paylaşmayı ihmal etmeyin. Evet, heyecanlı bir yıl diye düşünüyorum sevgili oğlaklar. Şöyle küçük küçük olaylar mı desek, büyük büyük olaylar mı desek, tabii ki sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar iki bin yirmi beş yılı size şans getirecek. Tabii ki bu şans getirecek alanlardan önce bir bahsedelim. Evet, tabii ki bu, e, iki bin yirmi beşin tabii ki yükselen oğlaklar için bir Jüpiter'den tabii ki almış olduğu etkilerle de iş hayatınıza şöyle bir güzel hareketlilikle başlayacaksınız. Tabii ki iki bin yirmi dört yılının yaz aylarından bu yana iş hayatınızda fazlasıyla koşturduğunuzu ve bir dönem çalışmaktan, üretmekten de mutluluk duyuyorsunuz. Tabii çok iş yaptınız. Bazen şöyle bir yoruldunuz, böyle sıkıldınız. Tabii iş yapmaya da iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayında devam edeceksiniz. Dediğim gibi çalışmaktan, üretmekten mutluluk duyabilirsiniz. Bu süreç içerisinde e, tabii ki hayatınızda önemli açılımlar, işle ilgili konulara karşı tabii ki gelebilir. Mesela beraber çalıştığınız insanlar hayatında güzel gelişmeler olabilir. Onlardan yana fayda sağlayabilirsiniz. Ya da yanınızda çalıştırdığınız birileri varsa onlardan yana da yüzünüz gülebilir sevgili oğlaklar. E, bu sene çalışmaktan yana en mutluluk duyacak olan burç bence sizsiniz. Ve on Haziran'a kadar da şartlar ve koşullar şöyle, diğer taraftan Jüpiter sağlık alanınızdan geçtiği için de sağlıkla ilgili konularda da sıkıntılı, sıkıntı ve problemleriniz olmayacak. Yani birkaç alerji şöyle bir atlattığınızda ya da bir gribal enfeksiyon dışında şöyle çok ciddi anlamda sağlıkla ilgili bir şey olmayacak gibi görünüyor. Şimdiden öngörüler bunlar tabii ki ve sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar bu anlamda Aralık sonunda hemen Ocak başına dikkat etmenizi tavsiye edeceğim.
Çünkü buralarda enerjisel olarak sıkıntı, problemler görülebilir. Sağlığınızda ya da iş hayatınızda kendinizi diğer insanlarla karşılaştırmaya ve kendinizi küçümsemeye özen göstermeniz gerekiyor. Bunu da hemen eklemiş olalım. on Haziran'a kadar şöyle bir çalışacaksınız. Böyle işsiz kalmayacaksınız. Yeni projeler, işler karşınıza şöyle bir yığılabilir. Şöyle bir yeni projeler, kendinizi böyle tabii ki yüceldiği burçta da ikili ilişkiler tabii ki sizi böyle destekleyen. Şöyle özel hayat evinizde bir yıl boyunca hareket edecek. Tabii iki bin yirmi altı ortalarına kadar da yaz aylarına kadar özel hayatınız çiçek gibi açabilir sevgili oğlaklar. Evliliğe adım atabilirsiniz. Evlenmeyi düşünenler için şahane bir yıl. Aynı zamanda ortaklıklar, işbirlikleri, anlaşmalar, sözleşmeler, hukuki konularda da şans ve fırsatlar sizden yana olabilir. Bir kere çok popüler olacak ve diğer insanların ilgisini çekecek ve eğer bekarsanız tabii ki bu aralar insanların özellikle gözlerinin üzerinde olduğunu çok bir net şekilde fark edeceksiniz. Popülerliğin fazlasıyla e, yüksek olabilir. Yalnız e, kalmaktan mutluluk. E, tabii ki yalnız kalmak istemeyeceksiniz. Yani mutluluk duymayacağım bir dönem. O yüzden hep etrafınızda insanların olmasını tercih edebilirsiniz. Bu dönem içerisinde her tür işbirliğine açık bir süreç olabilir. Yurt dışına taşınmayı düşünüyorsanız bu dönem taşınma ile ilgili konularda da size güzel sonuçlar verecek. Ve eğer bir davanız varsa da bu davanızda güzel sonuçlar elde edeceksiniz. on Haziran'dan sonra durum böyle. Evlenmek, sözlenmek, nişanlanmak, işbirlikleri, anlaşmalar konusunda da harika. Yalnız Haziran ayında on beş Haziran ve on dokuz Haziran tarihleri artık eski böyle beş gün, şöyle bir eksi beş gün alabilirsiniz. Tabii bu tarihler arasında dikkatli olmaya da ya bu saydığım alanlarda özen gösterin. Hemen acele etmeyin. Tabii ki çünkü Haziran ayı biraz böyle nane olaylardan bir tanesi. Şimdi Satürn etkileri olacak. Gelelim. Satürn son iki yıldan bu yana yakın çevre, akraba ve kardeşler alanınızda da hareket ediyor. Ve bazen yakın çevrenizdeki insanlarla da aranıza bir mesafe koymanız gerektiğini fark etmiş olabilirsiniz. Bazı korkularınız nüksetmiş olabilir. Bu dönemde yine aklınıza birçok konunun takıldığını, takıntılı davrandığınızda da fark etmiş olabilirsiniz. İletişimsel işlerinizde önemli sorumluluklar karşınıza gelmiş olabilir ya da akraba kardeşlerinizin, abinizin, ablanızın hayatındaki zorlanmalar sizin hayatınızda da son iki yıldan bu yana sirayet etmiş olabilir. Şimdi yirmi beş Mayıs'a kadar bu alanda Satürn dolaşımına devam ediyor. Yani öğrenmeye devam ediyorsunuz. Açıkçası ama yirmi beş Mayıs itibarıyla da Satürn Koç burcuna geçecek ve başka bir alanınıza geçecek kısa bir müddette olsa bir Eylül'e kadar yaz aylarında Satürn sizin dip noktanız.
Ve buralar tabii ki bu dip nokta ev, aile ve yuva alanlarınızdan geçecek ve burada önemli sorumluluklar size yükleyecek. Bu da şu anlama geliyor. Bu evin sorumluluğu altına girebilirsiniz. Yani ev korumak şöyle bir evlenmeyi karşınıza getirebilir ya da yer değişikliği yapmak ya da eşinizi evinizi taşımak, ailede ebeveynlerin hayatında yaşanacak bir sorumluluğun karşınıza gelmesi gibi durumlarda söz konusu olabilir. İşte dediğim gibi belki bir emlak, bir arsa ve bununla ilgili de bir sorumluluk altına girebilirsiniz. Bir bakın bakalım, yani yaz aylarında bunu ilk etkisini çok net bir şekilde hayatınızda göreceksiniz. Eğer ilk dönem doğumlu bir oğlaksanız, tabi Satürn'ün bu geçiş sırasında hem otorite figürleri hem de baba figürleri hem de böyle sağlıkla ilgili konular falan böyle şöyle bir bunların testleri karşınıza gelebilir. yirmi beş Mayıs civarı bu etkiye de dikkat edin derim. Sonrasında bir Eylül'den sonra Satürn yine yakın çevre ve akraba kardeşler aranıza geçecek. İletişim alanlarınıza tabii ki geçecek. iki bin yirmi beş yılını burada tamamlamanızı sağlayacak. Şimdi gelelim şöyle bir tutulmalara da bakalım. Çevresel faktörlere ön plana çıkartıyor sevgili oğlaklar. Kafanızda eğitim alma gibi planlar varsa, bir konuda eksik kaldıysanız eğitiminizi tamamlamalı. Tamamlamadıysanız tabii ki bu sene bunları tamamlamak üzere harekete geçebilirsiniz. Radyo, televizyon, böyle bir sosyal medya, turizm, yurt dışı alanlarınız aktifse buralardan önemli, önemli kararlar almak durumunda kalacaksınız. on dört Mart ve yirmi bir Eylül tarihleri de burada önemli işleri karşınıza getirebilir. Ama bu işlerin üzerine ne kadar çok düşer, ne kadar inceleyip sık dokursanız o kadar çok hata bulma potansiyeliniz de yüksek olacak ve size hata yaptıracak. O yüzden biraz daha işleri akışa bırakmaya özen gösterin. Yine yakın çevrenizle ilgili önemli vereceğiniz kararları yedi Eylül'deki tam ay tutulması ile beraber gönül rahatlığıyla alabilirsiniz sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar. Eğer bir öğrenciyseniz ve eğitim hayatınıza da dair önemli kararlar alacaksınız. Bu sene tutulma zamanlarına kulak verin ve tutulma zamanları size neyi yapıp neyi yapmayacağınıza dair çok önemli bilgiler verecek. O yüzden öğrenciler için bir kez daha tekrar etmekte fayda var ve on dört Mart, yirmi bir Eylül ve yedi Eylül tarihleri sizin için önemli kapıları aralayacak ve önemli kararlar almanızı sağlayacak sevgili oğlaklar. Evet, diğer taraftan da Uranüs tabii ki yedi Temmuz itibariyle iş, hizmet ve sağlık alanlarınıza giriyor.
İşinizi yapma şekliniz değişebilir. Uranüs'ün bu geçişiyle beraber önünüzde bir yedi yılınız var. Ama burası ilk tabii ki ayak seslerini duyduğunuz zamanları temsil edecek. Yani yaz ayları itibariyle de bu da belki böyle bir yapay zekanın, belki bir teknolojinin iletişimsel işlerin hızlanması, şöyle bir yeniliklerin olması, fazla bilim ve tekniğin tabii ki yaptığınız işte kullanılması etkisini, etkisini karşınıza getirebilir. Burada hemen hatta etkisini karşınıza getirmekle kalmayacak. Bu alanlarda çalışan insanların da size faydası olabilir. Ne bileyim, bir mühendis tanıdığınız vardır. İşte bu tarz işlerle falan ilgilenen, onun yardımını alabilirsiniz. Yani hemen panik yapmayın. Tabii yeniliklere böyle kendinizi açın. Zaten geçtiğimiz dönemde bunların özellikle iki bin yirmi beşte belki de Uranüs'ün bu geçişiyle beraber bu şans fırsatları nasıl kullanmanız gerektiğini çok daha net bir şekilde göreceksiniz. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Diğer taraftan da eğer bir emlak falan böyle almayı düşünüyorsanız ya da evle ilgili bir girişiminiz varsa yirmi dokuz Mart'taki parçalı güneş tutulması buraları fazlasıyla hareketlendirecek ve sizi cesur kılacak. Ama yirmi dokuz Mart'taki bu tutulma tam da Venüs ve Merkür'ün gerilediği zamanlarda da denk gelecek. Bu da daha önceden konuşulmuş bazı işlerin peşine düşmek anlamında size göz kırpabilirim. Tabii ki şimdi şöyle bir kağıdımı da notlarımı da elime aldım arkadaşlar. Evet, şöyle bir size tabii bazı şeyleri de okuduk. Önemli olacak şeyleri. Şimdi bazı gereken tarihler var. Bunları vereceğim. Not almıştım. Şimdi tabii ki böyle bir e, Mayıs'ın tabii gerilemesi, yani altı Ocak itibarıyla ikili ilişkiler ve özel hayat evinize gerilecek ve bu da altı Ocak yirmi dört Şubat tarihler arasında sevdiğiniz insanla şöyle bir e, zorlanacağınız zaman böyle bir içerleme olacağını gösteriyor. O yüzden her türlü işbirliği ve ilişkiler dahilinde yirmi dört Şubat'a kadar büyük kararlar almayın. Kavgadan, çekişmeden mümkün olduğunca uzak durmaya özen gösterin. yirmi dört Şubat'tan sonrası tabii on sekiz Nisan'a kadar gayet işleri toparlamak anlamında size şans ve fırsatlar verebilir. on sekiz Nisan'dan sonra da parasal konulara daha fazla böyle enerjinizi harcayacaksınız. Şöyle bir bakıyorum, tabii ki çok yılın sonu kendinizi güzelleştirmek ve önemli adımları atmak için de kendiniz üzerinde gücü bulacaksınız. Ocak aylarının tabii ki Ocak aylarında da bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. İşte bakımınızı yaptırmak şöyle bir bu anlamda adım atmak anlamında gayet destekli olacaksınız. Sağlıkla ilgili konularda da destek devreye girebilir. Böyle bir emlakla ilgili girişimler iki Mart yirmi sekiz Mart civarı eve ele alınmamalı. Venüs gerilemesi var burada.
yirmi sekiz Mart'tan sonra da belki bu konularda önemli girişimler devreye girebilir. Evinizde bir böyle bir inovasyon, şöyle bir yenilik düşünüyorsanız Mart ayında da bunu yapmamaya özen göstermeniz gerekiyor. Bakın yapmamaya diyorum. Aşk hayatınız altı Haziran ve dört Temmuz tarihleri arasında yine böyle bir e, spekülatif işlerde büyük böyle şans ve fırsatlar karşınıza getirebilir. dört Temmuz ve otuz bir Temmuz tarihleri çok çalışacaksınız sevgili oğlaklar. Yine böyle bir tatil bile olsa aklınız fikriniz böyle hep işlerde. Zaten oğlakları biliyorsunuz klasik böyle bir işkolik kafa. Ee, şimdi ondan sonra da tabii otuz bir Temmuz yirmi beş Ağustos tarihinde özel hayatınızda güzel fırsatlar karşınıza gelecek. Yine özel hayatınıza dair şöyle on dört Ocak'ta güzel bazı sonuçlarla karşılaşma ihtimaliniz var. Evet, iki bin yirmi beş yılı arkadaşlar her şeyin en kalitelisini, en güzelini karşınıza getirir sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar. Siz kaliteye ve zamana değer veren bir burçsunuz bence ve insansınız. Bu yılın diğer zamanlarında da farklı özelliklerinizi ön plana çıkartması ve tabii ki işlerinizin de çok daha rahat akması dileğiyle hepinize mutlu güzel bir iki bin yirmi beş yılı diliyorum. Bu videoyu da önden çektim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten biliyorsunuz bütün kimseye bir ayrıcalık yok yani. Kova Burcu konu kanalını zaten takip edenler bilirler. Elimden geldiğince size iyi bilgileri vermeye çalışıyorum. Ee, önümüzdeki günlerde de gene videolar devam edecek. Evet sevgili oğlaklar, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.